Galatasaray'ın tarihi Liverpool zaferindeki oyuncuların performanslarını puanlıyoruz. Baştan dipnot olarak söylemek istiyorum. Oyunculara bugün biraz bol kepçeden notlar vereceğim. Kaleci Uğurcan'la başlayalım. Kalede gerçekten güven verdi. Kalesini gole kapattı. Attığı uzun toplarda genelde isabetliydi. Uğurcan'a bugün dokuz puan vereceğim. Bek oyuncularımız Wilfred Singo ve İsmail Jakobs mükemmel oynadılar. Geçiş savunmasını çok iyi yaptılar. Çok diriydiler. Çok temaslıydılar. Hiçbir şekilde ikili mücadele vermediler Liverpool oyuncularına. İkisine de dokuzar puan vereceğim. Stoper ikilisinde Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez gayet iyi iki performans sergiledi. İkisine de sekizer puan verelim. Orta sahada Mario Lemina gayet iyiydi. Mücadelesi, hırsı yerindeydi. Ona sekiz puan verelim. Yanındaki partneri Lucas Torreira canla başla mücadele etti. Geri kazanılan toplarda çok büyük etkisi vardı Lucas Torreira'nın. Ona dokuz puan vereceğim. on numarada İlkay Gündoğan sahanın içerisindeki resmen bir beyindi. İnanılmaz beğendim İlkay'ı. Özellikle Osimhen'in dengesiz prese gitmesini hep önledi. Takım içerisindeki beyindi. Presi çok doğru yönlendirdi. Topu çok doğru dolaştırdı. O yüzden İlkay'a da bugün dokuz puan vereceğim. Belki de günün en etkisiz isimlerinden bir tanesi Yunus'tu. Ama pek de Yunus'un mücadelesi değildi. Ama yine o da maç içerisinde kötü bir performans sergilemedi. Yunus'a da bugün sekiz puan verelim. Sol kanatta Barış Alper Yılmaz yine özlediğimiz Barış Alper Yılmaz performansını bize yine sundu. Penaltıyı aldı. Maç içerisindeki ikili mücadelelerin hepsini kazandı. Çok çok iyi bir performans sergiledi. Barış Alper Yılmaz'a dokuz puan vereceğim. Ve forvette de Victor Osimhen daha henüz sakatlığını tam olarak atlatabilmiş değil ama yine de penaltıdan golünü attı Victor Osimhen. Ona da dokuz puan verelim ve tarihi Liverpool zaferinin tadını çıkartmaya başlayalım. Peki sizce maçın oyuncusu kimdi? Hangi oyunculara benden farklı puanlar verirdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.